Evet dostlar, bugün sizlerle 200 dolarlık Steam Key veriyoruz. Dostlarım, 200 dolarlık. Yayınımız başladı. An itibariyle bir ses kontrolü. Tamam. Güzel. Dostlar bakalım, herkesi yayına bekliyoruz. Yayına gelen arkadaşlar varsa şimdiden hoş geldiniz. Yayınımızın kalitesine bakalım. Kalitesi müthiş. Şimdi gelen dostlarım ünlem çekiliş yazıyor. Ünlem çekiliş yazanlara hemen buradaki görmüş olduğunuz kayıt sitemizi alıyorum. Hemen şuraya kopyalayayım. Zaten gördüğünüz gibi yorumların arasından alacağız. İtem satış desteğiyle, daha doğrusu item satışın şeyiyle yedekte birini tutalım. En az etiket sayısı, en az bir etiket sayısı olsun. İçerdiği kelimeler, ünlem çekiliş yazacaksınız arkadaşlar küçük bir şekilde. Aynı yorumları bir kere sayalım. Her kullanıcı aynı şey zaten. Evet. Tamam. Oğlum nereden ilerliyoruz lan? Tamam işte. Şu an çekiliş başladı arkadaşlar. Yeni gelen dostlarım bir like atıp Bu da bizim item satıştaki mağazamız arkadaşlar. Oğlum yayını bir tek ben izliyorum lan. Herkes okulda değil sanırım. Evet dostlar, 200 dolardan bahsediyoruz. Düşük bir para değil. Oğlum kimse olmadığı için seçemiyor lan sistem. Yeni gelen arkadaşlar chat'e ünlem çekiliş vesaire yazarsa Eskiden ne kadar güzel çekiliş vardı. Kendimi de katayım mı lan çekilişe? Zaten şu an kimse yok. Kendimi de katayım. Ben Kemal. Ekleyelim. Bakın Ahmet diyelim, ekleyelim. Mehmet diyelim, ekleyelim. Ozan ekleyelim. Kazanan sayısı 1 yaptık. Çekiliş yap diyelim. Bakın kazanan kişi Mehmet, yani eşit, <laughs> anladınız mı? Bakın bir daha yaptım ben. Bakın rastgele 4 kişi var. Bir daha yaptım. Ahmet çıktı. Bir daha yaptım. Ahmet, Ozan, Mehmet, Ahmet, Mehmet, Ahmet, Ozan, ben, Kemal. Bazen arka arkaya da çıkabiliyor. O zaten 4 kişi olursa öyle olacak. Yani şansınız çok yüksek olacak kardeşim ya. Yani bu paraya çekiliş yapan var mıymış Türkiye'de? Gördüğünüz gibi burada bizim profilimiz. Gördüğünüz gibi satıcılarımızdan da memnunuz. Onlar da bizden memnun. İtem satış dahilinde iyi bir yayın olacak diye düşünüyorum. Yayın daha yeni açıldı. O yüzden daha erken. Bekleyeceğiz, göreceğiz. Bakalım kaç kişi gelecek yayınımıza. Yayının bu arada kalitesini arttırdım ve burada bekliyorum. Hemen isim geldi mi? Chat'te gördüğüm an yazacağım. Bu arada aslında bu sizin için çok iyi, biliyor musunuz? Az kişi ya. Zaten kaç kişi gelebilir ki? Gençler yayına gelip chat'e ünlem çekiliş ve bu kadar yani, basit. 200 dolar değerinde canlı yayın.
Bakalım sevgili dostlar, kaç kişi gelecek? Bekliyoruz. Bekliyoruz bakalım. Tek yapmanız gereken abone olup like atmanız. Abone oluyorsunuz, like atıyorsunuz. Bir de chat'e ünlem çekiliş yazmanız yetiyor. Şimdi bir kardeşimiz gelmiş, onu yazalım. Kardeşimiz gelmiş. Adayımız var. Vallahi abone sayısını da belirttik. Galiba kardeşimiz bize abone de oldu.
Şimdi canlı yayındayken canlı yayında ayar yapıyorum. Gelen olursa zaten. Bu arada belli olmaz. Direkt de verebilirim. Gel bakalım buraya. Tamam. Şu an oldu. Düzeldi. Bakalım. Tamam, düzeldi arkadaşlar şu an. Beyler beyler. Hadi çekilişe, hadi çekilişe. Ya aslında evet, doğru yapmış. Burada ben size özel şeyleri göstermeyeyim. Arkadaşlar şimdi burada size birazcık item satışı anlatayım. Bakın yayıncı başvurusu yapabilirsiniz burada. Yayıncı başvurusunu geçtim. Şimdi özel bilgilerim var. Her yere giremiyorum şu an. Günün fırsatı diye bir özel var. Bakın burada mesela %99 indirime girmiş, görüyor musunuz? Ondan sonra sizin günün fırsatı olarak koyduğunuz ürünler mevcut. Bakın buralarda. Burada mesela acil satılık, adam parasını basmış koymuş. Şöyle sizi ilanlarıma götüreyim. Bakın burada da bakın biz yeni yaptığımız için bunları 3 saatte bir yapıyorsunuz. Destek merkezleri var. Çok güçlü. Anladınız mı? Bakın hızlı iletişim konusunda buradası haber. Haber şeyleri de var. Okuma süresi, her şey yazıyor. Bunlar güzel güzel şeyler bunlar.
Videoyu düzenledim. Bir saniye. Hemen bir saniye. Yayınımızı da kontrol ediyoruz. Merak etmeyin dostlar. Ekranı karartan kişi benim bu arada. Yanlış şey olmasın. Birazdan açacağım yayın. Kararttım. Hemen birazdan açacağım. Yayınımız daha öne çıkması için etiket ekliyorum arkadaşlar. O yüzden kısa bir süre ekranı kapattım. Hemen açacağım. Bunları da eklesek çok güzel. Kaydedelim. Tamamdır, yayını hemen açıyorum. Hemen açıyorum, bir saniye. Açamadım. Açtım. Geldik dostlar. Chat'e yazmanız yeterli. Bakın burada da sürekli çevrim içiyiz. Yani bizden ürün almak isterseniz açıklamada verdiğimiz mağaza linkinden bakın 200 dolarlık Steam Key bizden daha ucuza satan yok. Kaydettik değil mi lan? Aynen kaydetmişiz. Bakalım.
YouTube olmuyor. YouTube'dan kapatacağım. Buradan açacağım. Oyun değil ki. Ya bir şey yapacağım, yapamıyorum, böyle bir şey yok ya.